Şirk o bid'at के चरागों को बुझाओ बहनों, शिर्क ओ बिदअत के चरागों को बुझाओ बहनों, और तौहीद।
Yanmaz, içinde bulunduğu eşya çalınmaz. Sahibi hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için e, yalnız tabi hakiki deri, köselesi ona göre kutusu, e, faziletleri yazılacak. Bundan dolayı size dedik ki bir sipariş vereceğiz, Mevlid ayına yetişecek inşallah. Rabiül Evvel. Ve lakin mutlaka sayı almak lazım. Radyonun telefonda olur. Çarşambadaki şubemizde de olur. Ona göre bir şey de verirseniz e, ön ödeme, hani maliyet için, çünkü maliyeti yüksek. Yani yüz otuz lira gibi bir şey çıkacak. Böylece bir kampanya yapalım inşallah.